Sevgili öğretmen arkadaşlarım, öğrenmek ve öğretmek yaşamı zenginleştiren yüce değerlerdir. Sizler bu yüce değerleri yaşama yansıtan ve gönlünü eğitime adayan insanlarsınız. Hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlarım. Benim ilk tanıdığım öğretmen, ilkokul öğretmenim Mustafa Bey'di. Aradan 71 yıl geçti. Hala onun gözlerindeki sevgi ve şefkat ışıltılarını anımsar, rahmetle anarım. Tüm yaşamım öğretmenlere saygı, hayranlık içinde geçti ve gıpta ile baktım. Ama ben yaşama öğretmen olarak atılamadım. Çünkü çalışarak okuma zorunluluğum vardı. Ticaret Ortaokulu ve Lisesi'nde okuyanlar okulun da yarım gün oluşu nedeniyle kolay iş bulabiliyorlardı. Liseden sonra Marmara Üniversitesi'nin temelini oluşturan İstanbul İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'ne geldim. Gelir gelmez ilk işim iş aramak idi. O sırada Gaziantep'ten bir tanıdığımız benim mallarımı İstanbul'da satar mısınız dedi. Birinci sınıftan ikinci sınıfa geçerken 1961 yılında İstanbul Ticaret Odası'na kayıt oldum. Tam 55 yıl ticaret yaptım. Ticarette başarıya ulaşma yolunda askerliğimi biraz ertelemiştim. Ama artık askere gitmem gerekiyordu. Amasya'da yaptığım 2 yıllık askerlik döneminden sonra gördüm ki işimde telafisi çok zor zararlar doğmuştu. Çaba sarf ettim kısa bir süre. Düzeltemeyince her şeyimi sattım, borçlarımı ödedim ve Kadıköy'de emlak komisyonculuğu yapmak üzere 8 metrekarelik küçük bir ofis kiraladım.
O tarihlerde bir kısım arkadaşlarımın Suadiye'de gönüllülük yapmak üzere bir dernek kurduklarını duydum. Muhitimi geliştiririm düşüncesi içinde ben de o derneğe katıldım. O tarihten bu tarihe iş yaşamıma hiçbir katkısı olmadı. Ama benim yaşamıma tasavvur edilemez derecede büyük katkılar yaptı. Gönüllülüğü öğrendim, sevmeyi öğrendim, vermeyi öğrendim. Hayatın bütün güzelliklerini yaşamayı, yüzünü güldürdüğüm insanlarla birlikte gülmeyi, hizmet ettiğim insanlarla beraber mutlu olmayı öğrendim ve yaşadım. Gönüllü kuruluşta öğrendiklerimi yaşamıma yansıtmak için yaşadığım kent Kadıköy'de gönüllülüğü geliştirmek istedim. Kadıköy'ün bütün mahallelerinde gönüllü evleri kurulmasına ve 3000 gönüllünün eğitim almasına çalıştım. Bu arada gönüllü liderleri yetiştirmek üzere onlara toplantı yönetimi ve hitabet dersleri verdim. Doğduğum kent Gaziantep'e hizmet etmek amacıyla Gaziantep dışında yaşayan Gaziantep'lileri birleştiren 39 derneğin kurulması için önderlik yaptım. Sonra federasyon kurduk ve Türkiye'nin her tarafında çok başarılı işler yapan arkadaşlarımızın Gaziantep'e toplu olarak hizmet etmelerine olanak sağladık. Gönüllülük, bir insanın maddi manevi olanaklarını başka insanların iyiliği için harcaması, dünyanın daha güzel olması ve insanların birbirlerine sevebilmeleri ve aralarında yardımlaşma yapabilmeleri için olanak sağlamaktır. Gönüllü olabilme yeteneği her insanın içinde vardır. Biz dünyaya gelirken Allah nefesini üfler, bizi öyle gönderir. Onun nefesi ruhumuzdur. Ruhumuzun değerleri sınırsız sevgi, şefkat, merhamet, hayır, hizmet, doğruluk, dürüstlük, ahlak ve insan olmaktır. Ama Endüstri devriminden sonra insanlar bunlarla uğraşmak yerine daha çok şeye sahip olmak için dünya değerlerine yöneldiler ve birçok insan şu anda dünya değerlerinin esareti altında yaşıyorlar. Oysa ki insanlığın sevgiye, saygıya, arkadaşlığa ve barışa ihtiyacı var. Gönlünü hizmete adayan, sevgiye adayan Rahibe Maria Teresa, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yoksullara yemek dağıtan bir kilise aşevini ziyarete gider. Çorba kaseleri elinde muhtaçlar yemek beklemektedirler. Karton bir evde yaşayan ve karton evini duvara yaslayan bir muhtacın yanına gider. Ellerini tutar, nasılsın der. Bu eller böyle bir sıcaklığı görmeyeli ne kadar oldu bilir misiniz der muhtaç. Bizim de etrafımızda yüzümüzün gülüşünü, merhametimizi, şefkatimizi, saygımızı görmeyen ne kadar çok insan var. Gönüllülüğü daha geniş kitlelere ulaştırabilmek amacıyla gönüllülük ve sevgi üzerine 14 kitap yazdım. Sosyal medyanın çok etkin olduğunu hissedince Gönüllü Platformu diye bir platform oluşturduk. Sosyal medyada gönüllülerin bir arada olmalarını ve buluşmalarını sağlamaya çalıştık. Avrupa'nın 388 önemli üniversitesinin rektörleri bir toplantı yaparlar. O toplantıda biz öğrencilere ilim öğretiyoruz, fen öğretiyoruz, sanat öğretiyoruz ama mutluluk öğretemiyoruz kararı alırlar ve mutlu olabilmeleri için topluma karşılık beklemeden hizmet etmeyi öğreten dersler konulmasını önerirler. 2006-2007 akademik dönemde YÖK Topluma Hizmet Uygulamaları isimli bu dersin eğitim fakültelerinde okutulmasını önerir.
2012-2013 akademik dönemde ise bütün üniversitelere topluma hizmet uygulamaları ve sosyal sorumluluk gibi isimler altında gençlere karşılık beklemeden topluma hizmet etmeyi öğreten derslerin konulmasını söylerler. Ben de 2014 yılından itibaren Marmara Üniversitesi'nde ve Maltepe Üniversitesi'nde topluma hizmet uygulamaları dersi verdim. Derse ilk başladığım gün gönüllülüğün ne kadar önemli olduğunu, gönüllülüğün ne kadar insana mutluluk verdiğini anlatmaya ve kendimi tanıtmaya çalışıyorum. Arkadan bir el kalkıyor. Hocam, dönem sonu imtihanlarını nasıl yapacaksınız? Oğlum, sen derslere devam et. Nasıl olsa dönem sonu imtihanlarının nasıl yapılacağını anlatırım size diyorum. Biraz sonra tam ben hızımı almış giderken önden bir el kalkıyor. Hocam, vize imtihanlarını nasıl yapacaksınız? Kızım, biraz önce söyledim ya, sen derslere devam et, vize imtihanlarının da nasıl yapılacağını sizlere anlatırım diyorum. Bu imtihana odaklı gençler 2 aylık gönüllülük üzerine verdiğim teorik eğitimden sonra vize imtihanında gençlerden öyle kağıtlar geliyor ki okurken gözlerim yaşarıyor. Bunlar gönüllülüğe ne kadar çok tutkunlar. Örneğin bir öğrencim diyor ki Marmara Üniversitesi'nin İşletme Fakültesini kazanmış ve orada okuyor. Ben bu üniversiteyi bitirsem dahi mutlu olabileceğime inanamıyordum. Ama şimdi gönüllülük yaparak mutlu olabileceğime inanıyorum diyordu. Ve bütün gençlerden gelen tek şikayet, bu ders niye bize üniversitenin 3. sınıfında veriliyor? Bize ilkokuldan itibaren topluma hizmet dersi konulmalıydı, sosyal sorumluluk dersi konulmalıydı. Biz sevgiyi, hizmeti ilkokuldan itibaren öğrenmeliydik diyorlar. Konuşmamı yeni dinlediğim bir anekdotla sürdürmek istiyorum.
Bir din adamı rüyasında cennete gittiğini görür. Büyük bir huzurluk, sükunet ve mutluluk içindedir. Ama o arada meleklerin harıl harıl koşturduklarını, çalıştıklarını görür ve sorar. Ne yapıyorsunuz, bu telaşınız nedir der. Onlar derler ki, biz burada sevgi üretiriz, şefkat üretiriz, merhamet üretiriz, ahlak üretiriz ve bunu isteyen bütün insanlara cömertçe dağıtırız der. Hemen dünyaya götürmek üzere o din adamı sipariş verir. Bana 100 ton sevgi, 50 ton merhamet, 100 ton şefkat, barış, mutluluk gibi çeşitli siparişler verir. Biraz sonra siparişi alan melek gelir, önünde küçük bir terazi vardır. Bu tonlarca şeyi bu küçük teraziyle mi tartacaksınız diye sorar din adamı. Der ki, biz size sevginin, şefkatin, merhametin tohumlarını vereceğiz. Gidiniz, dünyadaki insanların kalplerine, gönüllerine bunları ekiniz. Sevgili öğretmen arkadaşlarım, sizler de gönlüne sevgi, şefkat, merhamet duyguları ekilebilecek her gün yüzlerce çocukla birliktesiniz. Onlara cömertçe gönüllülüğü anlatınız. Gönüllü olabilmek için nasıl çalışmaları gerektiğini anlatınız. Neyi sevdiklerini, hangi konularda başarılı olabileceklerini onlara öğretiniz. Çünkü gönüllülük öğrenmeden yapılır ise hizmet verilen insan incitilebilir. Ayrıca gönüllülerin işi klasik yardım kavramının dışına çıkmak, hizmet yapmaktır. Hizmet organizasyonları yapmaktır. Çünkü yardım alanı borçlu, vereni alacaklı yapar. Kimse ne borçlu olmak ister ve alacaklı olanlar da sevilmezler. O nedenle gençlere hizmeti öğretiniz. Balık tutup muhtaçların karnını doyurmak yerine balık tutmayı öğreterek her gün kendi karınlarını doyurmalarını ve kimseye borçlu kalmayacak onur içinde yaşamalarını öğretiniz. Sevgili öğretmen arkadaşlarım, Sizin karşınızda bulunan çocuklar, gençler, Türk milletinin evlatlarıdır. Onlar sevmeyi bilirler, şefkati bilirler, merhameti bilirler. Akdeniz'i Türk Gölü yapan atalarımız hiçbir kimsenin diline, dinine, inancına dokunmadan onların yaşamalarını sağlamıştır. Bizim geleneklerimize göre dünyada hiçbir milletin kullanmadığı bir tabiri kullanırız. Misafire Tanrı misafiri deriz. Herkesin yük olarak gördüğü misafiri biz Tanrı'nın bize verdiği bir ödül olarak görür ve öyle saygı gösteririz. Bu Türk milletinin yüceliğinin, sevgiye, şefkate, merhamete olan bağlılığının bir simgesidir. Elinizde çok değerli gençler var. Lütfen onları gönüllülük yolunda eğitiniz, gönüllülüğü öğretiniz. Ta üniversiteyi bekleyinceye kadar onların istedikleri gibi ilkokuldan itibaren, ortaokuldan itibaren gönüllülük yolunda yaşamayı öğrenmelerini sağlayınız. Sevgili öğretmen arkadaşlarım, şu anda pandemi döneminde ne zor şartlar altında çalıştığınızı hepimiz izliyoruz. Ama öğretmenlik ağır sorumluluğu olan bir görevdir. Size o sorumluluğu kendi gönlünüze göre taşıyabilmek ve o sorumluluk duygusu içinde gençlerimizi yetiştirebilmek amacıyla başarılar diliyorum. Tekrar sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.